Çok teşekkür ediyorum Sayın Erdoğan.
Al presidente Erdogan como país mediador que tiene evidentemente más información sobre la guerra de Ucrania, ¿ve alguna posibilidad en el horizonte de parar próximos meses?
Ülke olarak arabuluculuk görevi aldınız. Çünkü Ukrayna Savaşı'nda arabuluculuk yaptınız. Ufukta önümüzdeki aylarda savaşın bitmesini bekliyor musunuz?
Y también le quería preguntar sobre una cuestión de derechos humanos.
Böyle beklentimiz var mı?
¿Cómo puede confiar el español sobre la cobertura jurídica de Turquía cuando su gobierno se niega a cumplir las resoluciones del Tribunal Europeo de Derechos Humanos que exige la liberación de los líderes del partido Partido Demirtaş,
İnsanlar hakları konusunda, insan hakları konusunda İspanyol Türkiye'deki hukuki destekleri var mı? Hükümetiniz bazen Avrupa İnsan Hakları Kurulu'nun vermiş olduğu özellikle Kürt Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması ve Osman Kavala'nın bırakılması konusundaki kararlarına Türkiye göz ardı ediyor.
Y al presidente Sánchez le pregunto lo mismo, puntualizaciones compañero, pero ¿puede detallar exactamente porque no tiene claro si su propuesta es la que usted está diciendo?
Bunları dikkate almıyor. Biraz daha bize özellikle Guilarte'nin yapmış olduğu sizin teklifinizin doğru olup olmadığı konusunu soruyoruz.
¿Quién elegiría a los jueces del Supremo? ¿El Ejecutivo, el Tribunal
Yargıtay hakimleri kim seçecek? Hakimler Kurulu mu yoksa hükümet mi seçecek?
Y mi última pregunta. Usted ha hablado mucho de la
Evet, bana da bir soru vardı galiba. Türkiye bir hukuk devletidir. Bu hukuk devletinin içerisinde biliyorsunuz kararları yargı verir ve bu verdiğiniz isimlerle ilgili olarak da hukuk devletindeki yargımız kararını vermiş ve bu kararlar çerçevesinde bu örneğin bir tanesi bu isimlerden, yani 100 kişiyi aşkın gencin ölümüne neden olmuş. Aynı şekilde birçok terör estirmek suretiyle ülkemizin Güneydoğu bölgesinde maalesef ölümlere neden olmuşlar. Şu anda tabii sizlerin bu soruları sorması bizi düşündürüyor. Hele hele bir basın mensubunun kalkıp da bu teröristleri böyle savunmuş olması bizi ciddi manada üzmektedir. Başını sallama. Ben sallamıyorum. Bak ben dimdik çalışmama devam ediyorum. Ve her zaman için bu Osman Kavala olur, bu Selahattin Demirtaş olur, kim olursa olsun. Yasalar ne diyorsa yasaların dediğini biz yerine getiririz. Hukuk neyi emrediyorsa hukukun emrettiğini bizler yerine getiririz ve yapılan iş budur. Ve siz tabii Türkiye'de yaşamıyorsunuz herhalde. Biz Türkiye'de yaşıyoruz ve bu ciddi manada bölgedeki huzurun temini için attığımız adımlardır ve bundan sonra da böyle yürüyecektir. İlave olarak ben de şunu söylemek isterim. Biliyorsunuz bir kitabım var.
Daha adil bir dünya mümkün. Bu bir. Bir diğer kitabım da Dünya Beşten Büyüktür. Şu anda maalesef dünyanın kaderi beş ülkenin elinde. Bu beş ülkeden bir tanesi hayır dediği zaman mesele bitiyor. Son olayda bu beş ülkeden bir tanesi devamlı ne yapıyor? İsrail'in yanında yer alıyor. İsrail'in yanında yer almak suretiyle de yani orada 40 bin kişi ölmüş, 100 bin kişi ölmüş, 200 bin ölmüş, çocuklar ölmüş, kadınlar ölmüş, gazeteciler ölmüş. Bunların hiç umurunda değil. Öyleyse diyelim ki bir Sanchez tek başına çıkıp ne yapıyor? Bayrağı açıyor. Hemen arkasından bakıyorsunuz iki Batı ülkesi daha buna katılıyor. Şimdi bunu bizim yaygınlaştırmamız lazım. Ve burada tabii yazılı ve görsel medyada çok iş düşüyor. Yani 150'ye yakın medya mensubu eğer İsrail tarafından öldürüldüyse buna devam mı diyelim? Bunların karşısında durmayacak mıyız? Öyleyse bu adımı hep beraber atmamız gerekiyor. Ve şu anda yaptığımız da budur. Yani İsrail acımasız bir şekilde bu katliamlarına devam ediyor. İsrail'in bu katliamlarına devam ederken özellikle de tabii Amerika'nın duruşu bizleri ciddi manada üzmektedir. Adil ve kalıcı barışı sağlayacak, akan kanı durduracak ve hem Gazze dahil Filistin topraklarına hem bölgemize huzuru getirecek her plan ve kararı biz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da olumlu değerlendiririz. Önemli olan bu planların ve kararların samimi ve barış odaklı bir şekilde ele alınması, kağıtlarda kalmaması ve uygulamaya geçirilebilmesidir. Biz sürecin en başından itibaren akan kanın durmasını istediğimizi söyledik. Bunun için görüşülmesi gereken herkesle görüştük ve bu temaslarımız şu anda da sürüyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapılan oylamalarda ülkeler ezici çoğunlukla acil ve kalıcı ateşkese duyulan ihtiyacı ortaya koydular.
Ülkelerin meydanlarında sadece barış isteyenler aylardır seslerini duyurmaya çalıştı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin de böylesi bir zemine gelmiş olması olumludur. Fakat Birleşmiş Milletler maalesef bu süreçte çok büyük yara aldı. Bu karar da İsrail tarafından uygulanma ve İsrail Filistin'de birliğini okuma gayreti her an kendisini zaten bitirmeye doğru götürüyor. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Güvenlik Konseyi üyeleri bu kararın arkasında durup hemen ateşkesi sağlamak için İsrail'e gerekli baskıyı yapmalıdır. Bu süreç böyle devam etmeyecektir. Temennimiz İsrail'in artık bu saldırılardan vazgeçmesi ve bölgeye kalıcı barışı getirecek bir zemine gelmesidir. Bizler bütün gelişmeleri yakından izliyoruz. Büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine, şahsıma ve heyetime gösterdikleri misafirperverlik için bir kez de sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Malumunuz 2021 yılında Ankara'da düzenlediğimiz son zirve toplantımızda ilişkilerimizi kapsamlı ortaklık düzeyine yükseltmiştik. Bugünkü toplantılarımız ve imzaladığımız anlaşmalarla münasebetlerimizi yeni alanlara teşmil etme yönünde önemli adımlar attık. İkili ticaret hacminde 20 milyar dolar hedefini yakalamak üzereyiz. Bir sonraki hedefimiz önümüzdeki 5 yıl içinde 25 milyar avroya ulaşmak. 740'tan fazla İspanyol şirketinin Türkiye'deki yatırımlarını Türkiye'ye duyulan güvenin işareti olarak addediyoruz. Daha fazla İspanyol yatırımcıyı ülkemizde görmek istiyoruz.